Yani yeni rektör geldi, işte ziyaretler de bitti. Şu an hangi aşamada, neler yapılacak? İşte ne bileyim kentin sosyal yaşamına ilişkin, kentin sanayisine bakın, birçok işte şeyler yaşanıyor, krizler yaşanıyor, katma değerli ürün üretemiyor, ara eleman sıkıntıları var. Şehrin işte trafiğiydi, eğitimiydi, yapılaşmasıydı, imarıydı, sağlığıydı. Ya bu konularda biz kentimizin en büyük dev, üniversitesi olan GAÜ'den bir çözüm bekliyoruz ve halen buradaki değerli rektörümüz bir basın toplantısı yapıp şu ana kadar gelinen aşamayı bile izah etmedi. Halen sosyal medyada takip ediyoruz. Üniversitenin işte geçmişte yaşanan olaylar, yolsuzluklar, skandallar, yanlış yapılan, doğru yapılan işler falan böyle bir dezenformasyon almış başını gidiyor. Onun için bakın burada benim altını çizmek istediğim konu şu. Üniversiteler o toplumların, ülkelerin, kentlerin gelişmesi için mihenk taşıdır. Buraların doğru yönetilmesi lazım. Buradaki topluma gönderilen, gösterilen algının da doğru uygulanması lazım. Aksi halde efendim rutin işlerinizi yapıp biz tarihe geçtik derseniz yani burada ben de nokta derim. Yani sözüm bittiği yerde.